Neden mi uzun zamandır video yok? Bilmiyorum ama hadi telafi edeyim. <laughs> Sıfır deneyim diyebilir miyiz bilmiyorum ama bugün animasyon öğrenmeye çalışacağım. Aslında deneyimsiz diyebiliriz çünkü hiç animasyon yaptın mı? Kuduruk. Saat gecenin kaçı? Oh. Yani biraz deneyim sahibiyim ama hiç böyle en başından ben animasyon öğreniyorum diye girmedim. E, ve bugün giriyorum. Saat bir yirmi geçiyor gece. Sırası mıydı? <laughs> Belki. Şimdi değilse hiçbir zaman. Yani YouTube'a direkt How to Frame by Frame Animation yazdım ve çıkan ilk videoya tıkladım. Allah iyi video yapmış. İngilizce falan ama anlıyor yani. Videoyu izledikten sonra bende olan Adobe Animate programını kullanmaya karar verdim. Çünkü e, onu kullanıyordu. Yani çoğu kişi de onu kullanıyor. Ben niye onu kullanmayayım? Ama yani başka programlar da kullanabilirsiniz. Krita, Krita falan indirdim denemek için. Onlar da bayağı iyi alternatif yani. Ücretsiz. Şuna bakın ya. Şüphe. Allah'ım seni yerim yerim.
Two hours later.
Yani <laughs> ne kadar uğraştığımı hatırlamıyorum ama böyle bir şey çıktı. Çok komik. Bu kadarcık. Ama yani uygulamayı da bilmiyorum. Uygulama. Yani programı da bilmiyorum açıkçası. O yüzden önce onu öğrenmem lazım ki yapabileyim. Ama Türkçe hiçbir şey yok. O yüzden yabancı kaynaklardan öğrenmem gerekecek. <sighs> Uzun bir yol bekliyor. İyi bir yol bekliyor. Hadi bakalım. Umarım siz de benden öğrenirsiniz. Evet ama ben programı öğretebilir miyim bilmiyorum.
One day later.
Günaydın. <laughs> Az önce daha iyi bir top animasyonu çıkarttım. Şu anda da Türkçe olmasa da yine de işte Adobe Animate'in derslerine bakıyorum. Bilmiyorum. Güzel gidiyor. Size şu animasyonu göstereyim yaptığım. Yani ay ekranda bir şey var zannettim. Fena değil. Ağzımda yara var bu arada. O yüzden konuşamıyor gibi görünüyorum. Birazdan tekrar geleceğim. Bir şeyler öğrenip geleceğim.
Bay bay. Evet, çoktan akşam oldu bile ama o size gösterdiğim videodan sonra başka bir videoya denk geldim. Adam e, bayağı anlatıyordu yani. Programı bayağı anlatıyordu. Beğendim. Galiba bahsettim ben bundan önceki videoda. Her neyse. Ee, İngilizce olduğu için biraz kafamı karıştırdı ama yapacak bir şey yok. Anahtar kelimeleri seçip bildiğim kelimeleri anlamaya çalıştım. Zaten yaptığı şeyleri izlerken anlıyorsun az çok ne yaptığını. Aslında benim sadece programı öğrenmiş olmam yeterli gibi görünüyor. Hani animasyon yapmayı bilmesem de, yani hiç animasyon yapmış olmasam da nasıl yapılacağını az çok biliyorum. Yine de o videoları izlerken tekrardan öğrendim ve öğrenmem de daha iyi oldu. Yani tekrar etmem daha iyi oldu. Çünkü animasyon öyle video çekiyormuşsun gibi bir şey değil gerçekten. Ya da işte sıra sıra çizmek değil yani. Çizerken ki kareler çok önemli. Kaç karede ne çizeceksin çok önemli. Kolay bir şey de değil. Ben de şimdi onu deneyebilmek için şöyle bir storyboard çizdim. Top var. Aslında şey olarak düşünmüştüm. Bu top burada olacak. Sonra şu tarafa gidecek. Yani top gitmeyecek aslında. Kamera oynayacak. Sonra bu çocuk geliyor, bakıyor. Ürkek. Yavaş yavaş geliyor. En son topa dokunuyor. Falan filan. Şimdi size göstereceğim neler yaptığımı. Bir saniye. Şimdi oynatırsam kötü görünecek. O yüzden şöyle yapıyorum. Bir de şöyle yapayım bir saniye. Şu ikisinin arasını yapmadım henüz, fark ettiyseniz. Şu an şöyle görünüyor direkt kareleri çizdiğim için. Bu kadar hızlı görünüyor. Öyle yani. Bence hoş. Ben beğendim. <laughs> Ee, bu henüz bunun eskizi. Burada da katman mantığı var. Yani şurada gördükleriniz katmanlar. Üst üste olanlar katman. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü ve dördüncü katman. Bu sağ tarafa doğru ilerleyenlerse kareler. Yani biraz farklı bir çalışma alanı var. Çünkü mesela hani edit yapıyormuş gibi şey düşünmüştüm. Arada boşluklar falan olacağını düşünmüştüm ama arada boşluk olamaz. Çünkü bir kare olması lazım orada. Boşluk yapacaksan ekrandaki her şeyi silmen lazım. Yine de orada bir kare olması lazım. Ben anlatamadım. Neyse. Evet, her neyse. Ee, buna ne deniyor? Animatik deniyor sanırım. Eskizini, animasyonun eskizi. Animatiğini yapacağım. Ondan sonra da final halini çizeceğim. En sonunda renklendireceğim. İlk animasyonum olmuş olacak. Çok heyecanlı. Bayağı heyecanlı. Hayalim lan. Hayalim oğlum. Aa. Tabii önce benim yemek yapmam lazım. Gelin yemek yapalım. Kısa bir mola.
Geri dönelim. Gidiyoruz.
Two thousand years later.
Şu an olabildiğince hastayım. <laughs> Zorlu geçti. Çünkü uyuyamadım, terliyorum. Kalktım, işlerimi yapıyorum şimdi. Daha kötü olmazsam umarım bir gelişme kaydederim. Hadi bay bay. Şimdi ekrana bundan sonra yaptığım animasyonu koyuyorum. Ya burada bir gelişme var gerçekten, görüyorum. <laughs> Çünkü hani animasyon yapmanın tekniklerini öğrendikten sonra gerçekten animasyon yapabilirsiniz. Yani öğrenmek lazım ve kolay, basit şeyler. Sadece pratik gerekiyor. Yaptığım her pratikte biraz daha ileri gittim yani. Gözle görülebilir bir şekilde. Aradan üç gün falan geçti videoyu çekmeye başlayalı. Ve sürekli oturmadım bilgisayarın başına açıkçası. Çünkü başka işlerim vesaire oldu. Ve ya bugün hastayım, ona rağmen eğlenceli bir şekilde yapabildim. Bunlardan sonraki hedefim yaklaşık bir beş saniyelik kadar animasyon yapıyor olabilmek. Yani beş saniye, on saniye derken artık bir şeyleri yapabileceğime inanıyor olacağım. Çünkü pratik yapmaktan geçiyor bence tamamen bu.
A few moments later.
Hala animasyon yapmayı deniyorum ama bugün, hatta dün gece şöyle bir şey yaşadım. Dün gece hemen yatmadım. Bunu çizdim. Önce bunu çizdim, dedim ki bu ne böyle? Sonra bunu çizdim. Yattım ve uyumadan önce nasıl bir animasyona dönüştürebilirim diye düşündüm bu karakteri. E sonuç olarak yürüyecek mi? Zıplayacak mı? Ne yapacak? Bir şeyini yapmam lazım. Sonuçta ben hiç animasyon yapmadığım için yani hemen bir çizgi filmini yapayım diyemeyeceğim. O yüzden bir karakterin fiziğine alışmam lazım. Saat birden sonra, öğlen birden sonra çok mola verdim. O yüzden dokuzdan bire kadar diyeyim. dört saniyelik şeye beş saatimi harcadım. Programın kolaylıklarını bilmiyorum bir. İkincisi fırça seçeneği yok. Bayağı araştırdım ben onu, yok. O beni biraz üzdü. Hadi şu an göstereyim. Şu an ne yaptığımı göstereyim. Buraya koymaya karar verdim. Direkt e, en son yaptığım işte o kafa çevirme animasyonlarından sonra, yaklaşık bir saniyelik animasyonlardan sonra buna kalkıştım. Bu gerçekten çok zor. Yani bildiğin kendime aşırı güvendim. Bunu yapmaya başladım. dört saniye çok az ya. Eskizden sonraki halini yapmaya çalışıyorum. Daha hızlı sürüyor ama biraz sıkıldım. Yani heyecanlandırsa da beni sıkıldım. Bir de bunun renklendirmesi var. Arka planda çok bir şey yok. Sadece koltuk sonda zıplıyor. Bu kadar uzun <laughs> sürmesi.
Daha öğrene öğrene yaptığım için uzun sürdü. Çok eminim. Yani bir sürü şey denedim ben aralarda. Sildiğim birkaç tane kareler var mesela. Anahtar kare diye çizdim ama sildim. Size gösterdiğim henüz eskiz halindeki videoyu ben birinci haftasında yapmıştım. Ondan sonra şu an ekranda görüyor olmanız lazım. Renklendirdim, birkaç düzenleme vesaire yapmaya çalıştım ve ortaya bu çıktı. Bundan pek hoşnut kalmadım aslında çünkü renklendirdikten sonra biraz e, yapamadım gibi geldi. İşte arada çizgiler ince, bazen kalın vesaire. Ama yılmadım. Çünkü bunu yapmam lazım, öğrenmem lazım. Ondan sonra da şöyle bir işe kalkıştım. De karakterim zaten hazır. Basit bir karakter. Plansız bir şekilde gelişti bu arada. Abimle birazcık konuşurken ortaya çıkarttık. Bir portal var. Portaldan çıkıyor. Gökyüzüne bakıyor, bir şeyler diyor. Sonra ağzından buhar çıkıyor. Birden şaşırıyor. Kedi görüyor. Sonra arkadan bir ses geliyor. Hop kaçıyor. Şu an kaçma esnasını bitirmedim. Esna. Henüz irkilme anı var sadece. Ama şu an görüyorsunuz. Çünkü videoyu artık bitirmem lazım. İkinci seride görmeniz lazım. Devamını da yani çok uzun oluyor. Ben olsam izlemem. on dakikadan uzun video izlemem. Sizi düşünüyorum. Videoları geciktirdiğim için özür dilerim. E, istemezdim böyle olmasını ama işte hayat. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. E, haftada bir video atacağım çünkü daha fazlasını yapamam. Olmuyor, elimden gelmiyor. Sınav senemdeyim zaten. Hadi görüşürüz.